Embriyonun kök hücreleri aşağıdaki şekilde olduğu gibi uygun kültür ortamında geliştirilerek farklı dokuların hücrelerini oluşturabilmektedir. Buna göre bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur demiş. Kök hücre teknolojisi bazı hastalıkların tedavisinde kullanılabilir. Kesinlikle doğru. Blastula evresindeki embriyoyu oluşturan hücreler kalıtsal yönden farklıdır diyor. Aynıdır çünkü bunlar mitoz bölünmeyle oluşan hücrelerdir. ikinin olduğu seçenekleri atarız. birin olmadığı seçeneği de atarız. Oluşan karaciğer, sinir ve kas hücrelerinin nükleotit dizilimleri farklıdır demiş. Az önce genetik yapıları farklıdırın üstünü çizdiğimize göre bunun da üstünü çizeceğiz. Evet ve cevap A seçeneği olur. M R N A'daki üçlü nükleotitlere kodon denir. Buna göre kodonlarla ilgili bir iki üç dört ifadelerinden hangileri doğrudur? altmış dört çeşit kodon vardır. Doğru. Birin olmadığı seçenekleri direkt atarız. Kodon çeşitlerinin tamamının karşısına amino asit bağlanır demiş. Stop kodonları, anlamsız kodonların karşısına amino asit bağlanmaz. Bu yanlış bir ifadedir. ikinin olduğu seçenekleri de atarız. Bir kodon birden fazla amino asiti şifreleyebilir. Bu da yanlış. Her bir amino asitin yani birden fazla kodonu olabilir ancak her bir kodon bir çeşit amino asiti şifreler. üçün olduğu seçeneği de atarız ve A seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Aşağıdaki şekilde aynı nükleotit dizilimine sahip iki M R N A'nın ribozomlara bağlanması gösterilmiştir. Buna göre bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur? Birinci durumda üretilen proteinle ikinci durumda üretilen proteinler aynıdır. Şimdi nükleotit dizilimi aynı olduğuna göre, evet o zaman üretilen proteinler de aynı olacak ve birin olmadığı seçenekleri atarız. İkinci durumda birim zamanda daha fazla miktarda protein üretilir çünkü aynı M R N A'da birden fazla ne çalışmakta? Ribozom çalışmaktadır. ikinin olmadığı seçeneği de atarız ve D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Aşağıda D N A molekülünden protein molekülüne doğru tek yönlü bilgi aktarımı gösterilmiştir. Buna göre numaralı olaylarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir numaralı olay ökaryot hücrelerde çekirdekte gerçekleşir. D N A'nın eşlenmesi çekirdekte gerçekleşir demiş. Yani doğrudur diyelim.
iki numaralı olay sırasında ortamdaki timin miktarı azalır demiş. iki nolu olayda yani R N A sentezlenirken timin kullanılmaz. O zaman bu azalmayacak. Yanlış olur. üç numaralı olay tüm canlılarda ortak olarak gerçekleşir. Protein sentezi bütün canlılarda ortaktır. üç olayda da A T P enerjisi harcanır. Evet, bu da doğru. üç numaralı olayın gerçekleşme sıklığı iki numaralı olaydan daha fazladır. Çünkü m R N A bir kez üretildikten sonra üçüncü olay protein sentezi birçok kez gerçekleşebilir. Cevap B seçeneği olur.